Tamam anne, tamam, merak etme.
Bu muydu abi parti dediğiniz?
Hakikaten bu ne ya? İçim bayıldı benim.
Annemlerle mi gitseydik lan acaba?
Ne bileyim ben. Şşt Berk. Oğlum müzik falan açın bari ya. Bu ne ya? Uykumuz geldi bizim.
Annemler müzik yasak dedi. Çok gürültü olurmuş. Komşular rahatsız olurmuş.
Yapma ya.
Hay senin komşularına da sana da.
Bunlar hakikaten çocuk ya. Hayatta eğlenilmez bu tiplerle. Ben size söyleyeyim.
Tunç doğru söylüyor. Bunlar 12 olmadan uyurlar şimdi.
Uyurlar vallahi.
Bu böyle olmaz abicim. Fasıl falan olsaydı bari. Dansöz de çıkmadı televizyonda. Delireceğim ya, delireceğim.
Bir dansöz var aslında ama.
Nerede abi? Hangi kanalda?
Televizyonda değil ya. Gerçek.
Nasıl gerçek? Bildiğin canlı dansöz mü?
Evet.
Uf.
Abi arasana gelsin ya.
Evet, ara hemen.
Kızmasınlar sonra çocukları falan. Ayıp olmasın.
Yerim ayıbının be abi. Ara sen hadi ara.
Dur bir numarasını alayım önce. Alo? Levent abi, Tunç ben. Ya sende Derya ablanın numarası var mıydı?
Aç hadi aç aç aç.
Aç hadi aç. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Derya abla.
Hoş bulduk yakışıklı. Ne şanslısın sen biliyor musun? <laughs> İki sokak aşağıdan geçiyordu bizim taksi. Levent'te bir mekana geçeceğiz. Tam bir saatlikte boşluğumuz vardı. Ne yapalım diye düşünüyorduk.
Düşünmeyin artık ya, biz varız burada.
Bakacağız eğlencemize değil mi?
Bakalım tabii. Kim kimsiniz?
Arkadaşların evi. Ben misafirim aslında.
Olsun, şimdi ısınır ortalık.
Isınsın vallahi, yansın.
Tekin, kim bunlar? Ne işleri var bizim evde?
Bak Berk'cim. Derya Hanım yengen olur. Azıcık eğlendirecekler bizi. Uyuzluk edeni fena yaparım, tamam mı?
Tamam, tamam ama gürültü etmeyin, olur mu?
Hı? Olur canım olur, tamam.
Geçin şöyle abla. Açılın açılın.
Buyurun burada oynayabilirsiniz. Buyurun buyurun.
Açılın açılın.
Alayım ben. Gel gel.
Gel gel. Gel gel.
Abi bak bir.
Ne var lan?
Abi ben öldüğümde cennette miyim? Doğru söyle lütfen.
Hepimiz cennetteyiz oğlum, hepimiz. <laughs>
Allah Allah, bu ne ya gecenin bu saatinde? Tövbe yarabbim tövbe.
Kesin müziği, kesin polis, kes.
Babam kaç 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 kaç. Babam hadi saklan.
Evet kardeşim, nedir şikayetin?
İzah lüzum var mı komiser bey? Bizimki gibi mutasip bir apartmanda olacak şey mi böyle? Fasıl dansöz, tövbe tövbe.
Kardeşim yılbaşı günü ne yapsın yani insanlar? Ha?
Tamam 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 usta tamam.
Derya?
Mesut abi.
Şşt, tanıyor musun sen bunu?
Bizim orada oturuyor ya. Kızım ne işiniz var sizin burada ya?
Şey Mesut abi, bir arkadaşı kıramadık da ondan geldik.
Amca şu silahınıza bakabilir miyim?
Şşt, dur oğlum, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, oyuncak mı bu? Allah Allah.
Kimmiş o arkadaş? Kim topladı sizi buraya?
Şey vallahi kim topladı desem ki.
Söylesene Derya, delirtme adamı.
Kim acaba kim? Ha. Tunç.
Tunç oğlum ne işin var senin burada? Ha?
Tekin ve Metin Brothers. Ulan eşek sıpaları, burada da mı çıktınız karşıma ha? Bu muydu sizin parti dediğiniz? Bu yaşta alem mi yapıyorsunuz lan siz?
Baba ya.
Baba vallahi bildiğin gibi değil.
Nasıl bildiğim gibi değil lan, hale bak. Rezil ettiniz beni lan yine, rezil.
Beyefendi, sesinizi biraz alçaltabilirseniz komşular rahatsız olmasın da.
Sen karışma kardeşim. Allah Allah, çık dışarı çık. Allah Allah be.
Ne yapayım lan ben size? Ha? Ne yapayım lan ben size? Kim çağırdı bu dansözü? Doğru söyleyin, kim çağırdı?
Onların bir suçu yok Hüsnü amca. Ben aradım Derya ablayı. O da kırmadı geldi sağ olsun.
Ne? Yani bizimkiler...
Çıkar şunu, çıkar.
Biz çağırmadık işte baba ya.
Tunç doğru mu bu oğlum? Ha?
Doğru vallahi baba.
Sıkılmış çocuklar Mesut abi.
Çıkart şunları.
Bizim de bir boşluğumuz vardı arkadaşlar.
Dolduralım dediniz öyle mi?
Öyle.
Ah be güzelim, ah be canım. Hadi çalın lan çalın. Çalın bari.
Hadi.
Yürü be, çalın be!